Merhaba arkadaşlar. Sıradaki hisselerimizi analizlere devam edeceğiz. <clears throat> ASELSAN, R H A Girişim, İzmir Demir Çelik, AVIVASA ve R T A Laboratuvarı. Bunun yanında analizini etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postun altına yorum olarak bırakırsanız <clears throat> ve postu beğenirseniz hepsini analiz edeceğim, listeye alacağım. Ee, eğitim setimize yeni bir eğitim videosu çekeceğim. Adım adım bir hisse seçimi nasıl yapılır diye kapsamlı bir video olacak. Ee, biraz uzun olacak. Her şeyi adım adım anlatacağım. Bir hisse alınır mı, alınmazsa neden alınmaz gibisinden bir video çekeceğim. <clears throat> Şimdi Aselsan'la haftalık grafikte başlayalım analize. Önce ilk yaptığımız iş haftalık periyodu açıp King Kong indikatörünü açıp sinyal var mı diye bakmak. Açtığımız zaman Mart, Nisan ayları gibi on iki T L seviyelerinde bir al sinyali var. Ondan sonra hisse yirmilere kadar çıkmış. Şimdi ortalamalarla destek dirençlerine bakalım. Şimdi ASELSAN <clears throat> geleceğe olan temettü veren gayet güzel bir hisse. Orta uzun vadede alan hiçbir yatırımcısını üzmeyecek bir hisse. Ama kısa vadeli hareketler yapıyorsanız o ayrı. Onun için günlük destek dirençlerine bakacaksınız. Şimdi haftalık grafikte <clears throat> beş haftalık yani siyah ortalamayı aşağıya doğru kırmış. Kırmızıya kadar geri çekilmiş. Yani kırmızı neydi? yirmi bir haftalık direnç, şey, destek noktası. E M A yirmi bir. Buna kadar çekilmiş. Tekrardan yukarıya çıkma e, eğilimi göstermiş. Ama ne tutmuş bu sefer? beş haftalık e, direnç tutmuş. Yani E M A beş tutmuş. Mumlar E M A beşin bakın şu siyahın üzerindeyken ve kırmızının üzerindeyken aynı şekilde geriye dönüşlerde bu çizgi destek olur. Ama mumlar bunları, bu çizgileri aşağıya kırarsa yukarıya çıkışlarda bu direnç olur. Yani mumun pozisyonuna göre bu ortalamalar destek ve direnç vazifesi görebiliyorlar. <clears throat> Şu an sıkışmış araya. Ne yapması lazım? on yedi sekseni yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırıp geçmesi lazım. on yedi sekseni geçtiği zaman bir problem yok. Ne zaman tehlikeli olur bu ise? on yedi on yedi seviyesini aşağıya kırarsa ve yukarıya çıkamazsa on yedi on yediden ya da on yedi on dört diyebiliriz. Tehlike var demektir. Günlük grafikte Baktığımız zaman şurada on sekiz T L'den günlükte bir stop noktası belirlemek gerekirmiş aslında. Çünkü beş haftalık beş günlük ortalama yirmi bir günlük ortalamayı kesmiş. Yani siyah kırmızıyı aşağıya kesmiş. Mumlar şu an yukarıya çıkmak için ciddi bir dirençle karşı karşıya. Yani on yedi seksen üç T L seviyesi direncini mutlaka geçmesi lazım ki bu hisse hakkında olumlu konuşabilelim. Şimdi R H A girişime bakalım. Haftalık grafikte. Bakın güzel bir şekilde primlenmiş ama haftalık grafikte şöyle bir iğne uç iyi bir görüntü değildir. Ee, King Kong indikatörünü açalım. Sinyal verdiği yere bakalım. Bakın şurada al sinyali verdiği nokta iki buçuk T L seviyelerinden al vermiş. Hisse beş lira kadar tırmanmış. Bir de çok yakın zaman Ağustos aylarında vermiş bu sinyali. Yine güzel yakalamış. Şimdi ortalamalarla baktığımız zaman hisse birden primlendiği için ortalamadan hızlı açıldığı zamanlarda şu gibi durumlar örnek olsun. Ortalamaya geri dönmek ister. Ortalama nerede kalmış? En yakın desteği üç elli beşte kalmış. beş haftalık ortalama, siyah ortalama. Burada kaldığı için buraya geri çekilme yapıp çıkmış. Ee, burayı aşağıya kırarsa bir sonraki destek noktası da iki doksan birde. Bu noktaları söyleme sebebim bu noktaları referans alabilirsiniz. Yani ne zaman tehlikeye girer bu hisse gibisinden sorular, e, geldiği zaman bunları referans alırsanız doğru işlem yapabilirsiniz. <clears throat> Dediğim gibi bu üç elli altıyı haftalıkta aşağı kırmaması lazım. Günlükte baktığımızda ilk desteğini kırmış. Yani beş günlüğü. Şimdi geri çekilme durumunda geleceği yer, yer üç altmış sekiz T L seviyesi. üç altmış sekize kadar geri çekilme yapıp bakın şuradaki gibi temas etmek isteyebilir. Hemen gösteriyorum. Bakın şuralar arkadaşlar yirmi bir günlük ortalamaya temas ettiği yerler. Bunun aynısını burada da yapmak isterse nereye kadar çekilir? üç yetmiş beşe kadar geri çekilme yapabilir. Yapmazsa da nereye kırması lazım? Şu direnci, yani beş haftalık pardon beş günlük direnci yukarıya doğru kırması lazım. dört yirmi biri. Şimdi İzmir Demir Çelik haftalık grafikte bakalım. Bu nedir? Bir prim var gibi sanki.
King Kong'la baktığımız zaman çok önceden bir al sinyali vermiş bu üç T L seviyelerinden yirmi sekize kadar çıkmış. Ee, ortalamalarla baktığımız zaman <clears throat> oldukça kötü bir görüntü var haftalıkta. Neden kötü diyorum? Çünkü yirmi bir hafta yani taş gibi destek. Şu kırmızıyı aşağıya kırdığı zaman işler olumsuz demektir. Bakın on sekiz altmış beşi aşağıya kırmış. Şu an geri çekilme yapıp yani ne zaman olumlu konuşabiliriz? on sekiz altmış beşi ya da on sekiz yetmiş beşi hacimli bir şekilde yukarıya doğru kırması lazım bu hissenin. Olumlu konuşabilmemiz için. Kıramazsa problem. Daha da düşerse bunun geleceği destek noktası neredeymiş? iki yüz haftalık taş gibi ortalama. yedi otuz üç T L seviyesi. yedi otuz üçe kadar geri çekilme ya da yedi kırklar bu seviyelere kadar geri çekilme yaparsa çok önemli alım noktasıdır. Teknik alım noktasıdır bu seviyeler. E, ama geri çekilmeyebilir. E, bunu bir de ben Ichimoku Sar'la bakmak istiyorum. Bakın Ichimoku Sar'da ne demiştik arkadaşlar? Parabolik sarın şu noktaları eğitim setimizde hepsini anlattık. Şu noktalar mumların altında olmalı. Mumların üstünde ise problem var. O hisseden çık. Bak şurada yanmaya başlamış. Şu mumda bile çıksanız büyük çöküşten kurtuluyorsunuz. Daha sonra mavi ortalama Tenkan-sen ve kırmızı Kijun-sen destek noktalarıdır. O destekleri de hacimli bir şekilde aşağıya kırmış. Bulutun üst direnci Senkou Span A dediğimiz destek noktası bulut üstü on bir doksan iki. Buraya kadar geri çekilme yapıp bulutun içine girmezse yine bir dönüş çizgisi olabilir. Şuralar on ikiler. Ama bulutu da içeriye doğru kırarsa doksan sekiz yetmiş altıda da bulut alt desteği çalışabilir. Bunları açıp indikatörleri tek tek hisseleri analiz etmeniz lazım. Bunların nasıl yapıldığını hepsi eğitim setimizde mevcut zaten. İzmir Demir Çelik'i beğenmedim açıkçası. Şimdi Avivasa'ya bakalım. Haftalık grafikte bir primi var mı? King Kong'la açtığımız zaman arkadaşlar on bir T L seviyelerinden aldırmış. on yedilere kadar çıkıp zikzaklar yapıyor yatayda. Şimdi geçmişten primine baktığımız zaman aslında e, primlenmemiş bir hisse görüyorum ben aslında. Hani bir rally yaşanacaksa Avivasa'da dahil olması lazım bu ralliye. Şimdi ortalamalarla baktığımızda herhangi bir problem yok. Yani biraz sabır işi bu AVIVASA gibi e, hisseler. Şimdi bakın destek noktası on dört seksen sekizde ilk destek noktası beş haftalık. E, buraya geri çekilmeler normaldir. Kırılması durumunda da on dört sıfır yedi desteği var. Ama burayı aşağı kırmazsa yukarı doğru e, çıkma potansiyeli olan bir hisse. Orta uzun vadede. Şurada da bakın bir direnci var. on yedi otuz dokuzda da teknik satış gelebilir çıkarsa. Bunu takip etmek lazım. Bir de günlüğe bakalım.
Ama primlenmemiş bir hisse yani. Yeni oluşum formasyon yapıyor. beşi kırmış, beş günlüğü. Geri çekilme durumunda on dört seksen iki seviyeleri, bu seviyeler destektir. Buraların altına kırarsa stop olunabilir. İsteyen olmaz. Çünkü orta uzun vade herkesin stratejisi farklıdır. Bir kişi bir hisse alıp üç yıl elinde tutan var. E, günlük hisse alıp satan var. Herkes kendi stratejisine göre bir yol belirlemeli diye söyleyelim ve AVIVASA R T A son olarak. Bu R T A bildiğiniz gibi arkadaşlar acayip bir hisse. Neden acayip? Sinyal, e, bu hisse bir iki T L seviyelerindeyken e, alan kişiler elli T L'ye çıktığında milyoner oldu zaten. Bildiğin servet sahibi oldu. Tabi e, bu tarz hisseler bu saatten sonra çıkar mı? Ya, zaten oldukça primlenmiş bir hisse. İşte kit siparişi aldı, oydu buydu gibisinden e, duyumlar, haberler oluyor ama yani bu hisse hakkında diyecek şu an e, açıkçası bir şey yok. Çünkü e, primini yaptı, kazanan kazandı. E, iflas eden de çok kişi oldu. Bakın şu düşüşlerde çok kişi iflas etti. kırklardan kırk beşlerden hisse alıp yirmi beşe gelince işte milyarlar kaybeden insanlar oldu. Yani şimdi ben teknik olarak buna e, baktığım zaman, ortalamaları açtığım zaman haftalıkta durum oldukça kötü. Sebebi de şu. Sebebini açıklayayım. Hani soran arkadaşlar için kırk iki doksan altıda kırmızı desteği var bunun. Yani yirmi bir haftalık E M A yirmi biri var. Bunun altına kırılması demek intihar demektir bir hisse için. Bakın kırılmış. Ha buradan bir manipüle e, hareketler olur da tekrardan yukarıya doğru atak yaparlarsa geçmesi gereken seviyeyi söyleyeyim size. kırk iki, kırk üç T L seviyesini geçmesi lazım arkadaşlar. kırk üç T L seviyesini geçmeden R T hakkında ben olumlu konuşmam açıkçası. Günlükte baktığımız zaman, gerçi haftalıkta kötü, günlüğün pek anlamı yok ama geri çekilmelerde de kısa vadede otuz beş on altı seviyeleri, otuz beş T L seviyesi destektir. Yukarı çıkarken de ilk etapta kırk iki sekseni yukarı geçmesi lazım. İlk etapta kırk iki sekseni geçtikten sonra dediğim seviyeyi yukarıya doğru kırarsa bu hisse hakkında olumlu konuşabiliriz. Ama çok primlenmiş hisselerden ben her zaman korkarım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar. Umarım herkes kazanır. Hayırlı akşamlar herkese.